Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kelle Avcısı. Bugün size arkadaşlar Hamster Kombat'ta günlük combo kartlarını paylaşacağım. Günlük combo kartlarını paylaşmadan önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmanızı sizlerden istiyorum. Bu istemi geri çevirmezseniz şimdiden teşekkür ederim. Aşağıda bulunan Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Daily Reward'a geliyoruz. Bunu alalım. Başta madenciliğe geldik. İlk kartımız Coin Telegraph kartı olacak. İkinci kartımız arkadaşlar Special'de New Cards'a geliyoruz. Hamster with Friends kartı olacak. Üçüncü kartımız ise arkadaşlar Short Squeeze kartı olacak. Gene Special bölümünde aldık. Günlük komboyu bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi, bildirim zillerine basmayı unutmayın. Aşağıda bulunan Telegram linklerinden gruplarımıza katılmayı unutmayın.